Herkese selam. Brawl Talk geliyor. Ve dediğine göre üç, üç buçuk game, yani oyun modu. üç buçuk ne? Yani dört olması gerekmiyor mu? Gerekiyor. Mesela yani üç, dört ya da beş ya da üç, iki ya da üç. Bunlar böyle olması lazım. Ama yani Brawl Talk bu şekilde, yani Brawl Talk ne, ne diyorum? Yani üç buçuk game Games mode. Yani oyun modu üç buçuk oyun modu diyor. Kesinlikle yani üç buçuk oyun modu diyorsa kesinlikle bildikleri var. Ve Join Play bir şey bir şey işte. Abi, abi yani Brawl Talk geliyor. Yani hemen bakalım Brawl Talk'un kaç dakika olacağına. Yani buraya Brawl Stars, Brawl Talk mu yazıyorduk? Bir, bir kişiden görmüştüm, bir arkadaştan. Yani arkadaş değil işte. Bir YouTuber'dan. Brawl Stars. Brawl Talk mu yazıyorduk? Ha, Brawl Talk yazıyor. Yani abi yani Brawl Talk geliyor. Ve kaç dakika olacağına bakacağım. Türkçe çeviri yapacağım arkadaşlar. Belki Brawl Talk'ı yeni görenleriniz var. Oha! altı dakikalık Brawl Talk. Hiç altı dakikalık Brawl Talk olmadı. Nasıl altı dakika otuz iki saniyelik video olacak? Yani bilmiyorum ama kesinlikle olacak yani altı dakika otuz iki, otuz iki saniyelik. Bu da gerçeği bakın. Yani ger kesinlikle ama altı dakikada ne anlatılır? altı dakikada ne anlatılır abi? Yani bir, bir tane karakter geliyor. İki de olabilir. Yani üç buçuk yazdığında kesinlikle üç karakter geliyor dedim. Arkadaşlar yani öyle bir şey olamaz. Siz bu seslerden dolayı özür dilerim. Yani Brawl Talk geliyor. altı dakikalık. Bunların bir anlamı var. Brawl Talk'un Türkçe çevirisi yapacağım. Karakterlere doğru bakacağım. Ha. Hemen Türkçe çeviri yapacağım. Türkçe çeviri. Abi çok güzel. Brawl Talk nasıl bir şey? Ben gerçekten onu merak ettim. Yani bak. On bir dakika. Onları bir çevireceğim. On nasıl yazıyor? Bir dakika. Unlock. Bir dakika. Unlock. Kilidini aç. Baştan bir, bir şey oldu. Değişiklik. Belki belki biliyorsunuz kedi karakter geliyor demişlerdi.
Ba geldi sonra köpek karakteri geldi. Yani Brawl, Brawl Talk'u değiştirdiler iki dakikada. Yani iki dakika kala. Ve yani değişiklik olabilir mi? Ben anlamadım. Yani ya değişiklik olacak ya da olmayacak. Ben bilmem. İnşallah olacak. Yani ben pek sevmedim görünüşünü ama yine güzel gibi duruyor. Arkadaşlar kilidini aç ve yükselt. Brawl, Brawlers. Kilidini açın ve yükseltin. Ha, Brawl Pass geliyor. Yani Brawl Pass'ler geldi belliydi. Buna hiç şaşırmaya gerek yok. Hemen burada iki üç şey var. Onları bir yazalım. Sezon. Kesinlikle burada güzel bir şey yazıyor. Fresh. Brawl, arkadaşlar Brawl Pass'i buradan öğreniyoruz. Neyse, insan deliriyor işte. <laughs> Ne yapalım. Neyse. Fresh. Fresh. Böyle yazıyoruz değil mi? Evet. Fresh. Aynen. Tamam. Fresh. Content. John. John. E, yok. John Ten. Yok. Tent değil mi? John Tent. Aynen. John Tent. Ted. John Ted. Yok. Arada bir tane daha şey var. Bir dakika arkadaşlar. John Tent. Eva Ri Evari. Yanlış yazmadım değil mi? Arkadaşlar bak, altı dakikalık video şey olmaz. Everi. Everi. Ya everi. Her gün taze çek. S A son. Her so her sezon taze içerik. Arkadaşlar Brawl Talk, yani Brawl Pass'in geleceği şuradan belli arkadaşlar. Bir bakalım. Bir dakika. Ben şunu da göstereceğim. Arkadaş yani tam yani bir mücadele geleceği zaman Brawl Talk. Nasıl ya? Acaba şöyle bir şey var. Brawl Talk'tan sonra mücadele mi gelecek bir saat iki saat sonra? Öyle bir şey olabilir bak. Öyle bir şey olabilir.
Yani hemen Brawl Pass'in ne zaman biteceğini de göstermek istiyorum. Kimse bu kadar uzun video çekmedi daha Brawl Talk için. Berat Ali bu kadar on iki dakikalık video çekti. Gördüğünüz gibi dokuz gün on yedi saat Brawl Pass'in bitmesine. Hiç bu kadar erken bir Brawl Talk gelmemişti. Ama yine Brawl, Brawl Pass geliyor. Belli oluyor yani arkadaşlar. Böyle yani. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonu. Görüşürüz. Like atın, abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dakika, bir şey yapacağım. Sonra videoyu bitiriyorum. Hatırlat hatırlatıcıyı açacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.